Ne var arkadaşlar, ben Hüseyin birlikte bayağı bir günden sonra PUBG çekmeye devam bir şey oldu. PUBG çekmeye devam ediyorum. Evet. Bayağı da çekmiyordum bildiğinize göre, artık çekiyorum. Bayağı da çekmediğimi zaten ben de biliyorum. O yüzden hiç sıkıntı yok. Oğlum yeni haritalar gelmiş bu arada, ben oynamayana bayağı da oynamıyorum. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Bakalım güncelleme nasıl? Hemen şöyle biz atlayalım. Nereye atladığımı da bilmiyorum. Yeni bölge nasıl acaba? Oyunun yeni bölgesi nasıl? Şuraya gideyim ben. Galiba oyuna geri gelmiş. Olay yoktu herhalde. Olay yoktu la. Bu şu an Erangel'dayız. Yani e-sporcular var bu kesinlikle. Erangel'da. Yemin ederim e-sporcularla biz ne yapacağız bilmiyorum. Ölüyoruz herhalde. Paraşütüme bak, paraşütüme. Çok iyi bir tane paraşütüm var. Hem sinirli bir paraşütüm var. Bayağı da PUBG'ye de zaten girmiyordum ben. PUBG çekmiyorum bayağı da. Bayağı da girmiyorum. Bakalım oraya neler gelmiş, neler değişmiş. Hepsini göreceğiz bugün. Hemen indik. Güzel bir tane bıçak var elimde. Galiba şuradan gelebiliyoruz. Acaba ne yapılıyor? Burada ne yapıyoruz? Bu neler var acaba? Neler var merak ediyorum. Bu ne? Bu yeni mi geldi oyuna? Yeni gelmiş galiba. Oyuna yeni gelmiş bu. Ne? Bu ne? Ne yapıyor? Uy. Hop. Selamünaleyküm. Hemen böyle kaçmaya çalışıyorum. Gel bakayım. Benden kaçamazsın. Bir dakika, bir dakika. Oğlum ben ateş edelim mi ki sana? Sen geç.
İyi. İyi silahlığımız oldu. Allah ateş ediyor, ateş ediyorlar. Şunu alalım. Hadi zaten var. Bu oyunu yeni eklenmiş. Çünkü bu oyunda yoktu. Ben şöyle kılıcımı aldım. Şöyle şimdi bakalım yeni güncellemesi neler gelmiş. Şu an zaten yeni silah gördük. İşte bu o yeni silahı da gördük. Biraz şey diyor, nereden diyor. Bizim takımdan biri o da. Şöyle vurayım. Şöyle vurayım. Şöyle bir şey diyor. Oğlum o müzik nereden geliyor la? Ulan bu ne? Bayağı yutluyum şey bunu da yutladık. Birini daha yutladık. Şimdi nerede biri? Var mı? Uzun zaman PUBG çekiyoruz. O kim lan? Aa, o da. Evet o da. Allah. Hayır. Beni kaldırsın. Cidden beni kaldırın lan. Oğlum işte öleceğim, beni kaldır. Ay 3 numara. Bekle. Beni kaldır oğlum. La 3 numara beni kaldır la, öleceğim. Beni kaldırmıyor he. Oğlum sen beni döveceğim mi lan? 3 numara. Gidersen sen. Hı? Böyle adam ol lan bir. İşte sıra baktım vallahi bitmiştik. Ben şöyle canımı basacağım. Basayım. Şu an can da basalım. Ya beni bekle.
Pusayım da bari. Neyse vurayım onu. Burayı boşalttık gibi sanki. Kaç kişi kaldı? Burada bilmiyorum. Göremiyorum adını. Ben daha PUBG'ye çünkü hop. Nerede? Bomba attı 3 numara. Şurada. Şimdi ben işte bomba atayım. Şöyle arkadaşlara çekeyim. Oğlum kamera bomba ne oldu bu lan ben? Kamera bombuna dönüştük bir anda. O kamera bomba mıydı la? Siktir hani 78'de yani kamera bomba mıydı la o? Yoksa şey miydi? Speaker bomba mıydı? Yorumlara yazın. Hepsinin yorumlarına kalp atın. Şimdi şuradan şöyle geç geliyorum, bekleyin. Uy! Ne yapıyormuş? Bu yeni gelen oyunda. Lan PUBG'den çıktık.